Hehehe, nggak boleh, nggak boleh, nggak boleh, nggak boleh.
You are my best friend. If I'm dying, you dying with me. Ain't no choice.
No! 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 I just no! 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 Oh, oh! You hear that?
Rapunzel, Rapunzel, let down your hair. Fuck you, bitch.
I gotta tell you something.
Yeah, what's going on?
I'm bald.
What? Girl. Me too!
Benim canım oğlum bugün ne giymek ister?
Kefen.
Söyle bakalım, en çok hangi arabayla gezmek istersin?
Cenaze arabasıyla.
Oğlum bu gece nerede yatmak istiyorsun?
Mezarda.
Baba, ben koca istiyorum.
Arkadaşlar bugün bütün sülale bizim eve toplandı ve bilin bakalım şu an ne oldu? Annem hepimizi bir odaya kapattı ve o oda benim odam ve bütün çocuklar benim odamda.
Buraya, buraya, bir böyle çeksene.
Ne ne? Allah'ım euzubillahimineşşeytanirracim, bir salın beni ya. Ya dur dur bir zıplama ya. Lan yavaş bas klavyeyi, kıracağım.
Abi başlığın var mı?
He var. Kalk git lan.
Konnichiwa. Hey, what's up bro? Hey, what's up?
Şunu da koyayım. Güzel oldu ya. Güzel oldu güzel. <laughs> Eyvallah. Lan bir saniye.
Arkadaşlar sessiz yoklama alacağım. Berk.
Burada.
Oğulcan.
Burada.
Storiesinde sürekli direksiyon paylaşan adam. Herhangi iki kişi el ele tutuşunca püh gençlik bitmiş diyen teyze. Bir şeyi popüler olmadan önce sevenler.
En çok formülayı ben Sen ne demek?
Ben izledim ya. Bokunu çıkaranlar.
<laughs> Squid Game.
Kendi istediklerini yapamadıkları için çocukların hayatlarını berbat eden ebeveynler.
İlk sıraya boğaz işini yazacaksın. Boğaz Karışma lan bana.
Ama istemiyor olabilir. Mekanda ansızın kahkaha patlatan platin saçlı kız. Kolay gelsine cevap vermeyen esnaf.
Tişört işine girenler.
Bir biz kalmıştık.
Sürekli Amerika'nın ekonomisiyle Türkiye'nin ekonomisini kıyaslayıp canımızı sıkanlar.
Bir saat pompacıda çalıştım, dört tane iPhone aldım.
TikTok dilencileri.
Abi, abi, abi en iyi bire girelim. En iyi bire girelim.
Evet, son olarak yedi yirmi dört sosyal medyada vakit geçiren bağımlılar.
Burada.
Bıktım bu evden! Bıktım hepinizden! Gerizekalılar! Gürbüz tam bir canavar. Tüm sınıf ondan korkar. Ortamda görünür görünmez saklanır kekstralar. Instagram fenomeni. elli k takipçili kekstrasını çekerken Gürbüz yanına geldi. Gürbüz payı kullandı. Nazlı ters çevirdi. Gürbüz onu kek sandı.
Hemen kapıyı aç, hakkında ihbar var. Ne ihbarı? Kaçak eşek ticareti yaptığın söyleniyor. Düş önüme. Tamam tamam. İhbar doğruymuş, tutuklayın. Durun. Evlilik sözleşmemiz var. Ne? Bebeğim kaçıyoruz. Lan yakalayın şunu.
I'll be Tracer.
I'm already Tracer.
What about Widowmaker?
I'm already Widowmaker.
I'll be Bastion.
Nerf Bastion.
You're right to Winston.
I wanna be Winston.
I guess I'll be Genji.
I'm already Genji.
Then I'll be McCree.
I already chose McCree.
I have an idea.
What's your idea?
You should be.
I'm not gonna be Mercy.
You should.